Merhaba arkadaşlar. Yine yaz geldi ve bizim faaliyetlerimiz başladı. E, çok güzel bir kirazlı kolye yapacağız. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çocuklarınızla beraber yazı dolu dolu geçirelim. Bizim ilk faaliyetimiz e, kirazlı kolye yapımı. Çok tatlı bir kolye oluyor. Çocuklarınıza, yakınlarınıza, gençlere hediye edebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz yine Miyuki ipimiz var. Makasımız, aparatlarımız var. İki tane çengellerimiz var, halkalarımız var. Renk renk boncuklarımız var. Biz kiraz yapacağımız için beyaz, kırmızı ve yeşil boncukları tercih ettik. Nasıl yapıyoruz? İlk önce bitimizden geçiriyoruz. Hemen aparatlarımıza bitimizi koyup ilk önce sıkıştıralım. İpimiz kaymasın, daha sağlam olsun diye şu şekilde pensemizle sabitliyoruz. Hemen sonra kolye aparatımızı takıp onu da sıkıştırıyoruz. Şöyle. Uzun zamandır yapmıyorum ben de. Evet, bitimizi sıkıştırdık çengelimizde. Hemen ne yapıyoruz? on beş tane beyaz boncuk alıyoruz. Şu şekilde on beş tane beyaz boncuğumuzu iğnemize geçiriyoruz. on beş tane boncuğumu geçirdim.
Şöyle. Daha sonra bir yeşil boncuk ve iki tane kırmızı boncuğumuzu alıyoruz. İki tane kırmızı boncuğumuzu aldık. Hemen beyaz boncuklarımızın yanına geçirdik. Şimdi yeşil boncuktan iğnemizi çıkarıyoruz ve kiraz şeklini oluşturuyoruz. Bu kadar basit. Böyle çok tatlı minik minik kirazlarımız olacak. Bunu çocuğunuz kendisi de yapabilir. Beraber yapabilirsiniz. Gerçekten şu yaz günlerinde çok güzel bir faaliyet oluyor. Biz severek yapıyoruz kızımla ve severek de takıyoruz. Aynı işlemi ne kadar boyunu istiyorsanız, kolyenizin boyutunu istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Yine on beş boncuk yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar yeşil ve kırmızı devam edeceğim. Bilekliğimiz o kadar tatlı oluyor ki biz sevmekten bilekliği yapamadık. Çok tatlı. Şöyle elini uzatır mısın? Bakar mısınız tatlılığına? Tam kiraz mevsimi. Böyle tatlış tatlış. İsterseniz e, bileklik yapabilirsiniz. İsterseniz kolye yapabilirsiniz. İnanın maliyeti üç lira bile değil. Evdeki boncuklarınızı da yapabilirsiniz. Muhakkak herkesin evinde boncuk vardır. Kırmızı, beyaz, yeşil mutlaka yapmanızı öneririm. Çok çok zevkli ve çocuklarınız çok sevecek. Biz kolye yapacağımız için birazcık daha devam edeceğiz. İsterseniz bu şekilde bırakıp bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Biz devam ediyoruz şimdi. Evet, kolyemiz bitti. Hemen hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane kiraz yaptık. Beyazlarımız on beş sıra. Bir tane yeşil, bir kırmızı, iki kırmızı, on beş beyaz, bir yeşil, iki kırmızı. Yeşilin içinden geçiriyorduk boncuğumuzu ve aynı bu şekilde devam ediyoruz. Çok da tatlı bir kolye oldu. Şimdi en son yine bitimizden geçiriyoruz ve boncuklarımızı sıkıştırıyoruz pensemizle beraber sıkıştırdık. İyice sıkıştıralım.
Daha sonra klipslerimizi de geçiriyoruz. Bu şekilde. Onu da sıkıştırıyoruz. Evet, şimdi papağanımızı geçirdik, çengelimizi. Hemen kolyemizin ucuna, bir ucunu ben çengeline geçirdim. Şu şekilde çengellerini geçirdim. Şimdi diğer tarafında gene çengelini ve papağanını takıyorum. Şöyle taktım. Hemen pensemle sıkıştırıyorum. Evet. Bu kadar basit ve de çok güzel kolyemiz hazır. Mutlaka deneyin. Evdeki bütün boncuklarla da yapabilirsiniz. Ama şu an tam kiraz mevsimi ve kırmızı, e, yeşil boncuklarınız varsa bu şekilde güzel bir e, kolye yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka deneyin ve çocuklarınızla yapın. Çok teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.